Evet.
Başlıyoruz. <clears throat> Hazır mısın?
Evet.
Son kararın mı?
Yemin ediyorum.
Şimdi Recep.
Ha.
Yine seni çok ikilemde bırakacak bir bölümümüz var.
İkilemde.
İki ucu oklu değnek sorular dediğimiz cinsten bir bölümümüz var.
İki ucu boklu.
Oklu. Bırak, oklu dememizin bir nedeni var ya.
Ama bu konu hakkındaki görüşlerimi biliyorsun.
Nedir?
Ben ikilemde kalmam.
Hiç.
Neden?
Neden?
Kaplumbağa deden.
Biliyorsun geçtiğimiz ay hangi YouTuber ile arkadaş olmak istersin isimli bir bölüm çekmiştik.
Evet.
Bu sefer hangi Twitch yayıncısıyla arkadaş olmak istersin diye bir bölüm çekiyoruz.
Benim tek bir cevabım var. Vıtıcı.
Şimdi hem günlük hayattan o mu bu mu sorularımız var hem de hangi yayıncıyla arkadaş olmak isterdin Diye soracağız efendim.
başla.
Hazırım.
İlkinden başlıyoruz.
Evet, üstteki. <laughs> Kim abi bunlar?
Evde vakit geçirmek mi, dışarıda vakit geçirmek mi? Hangisi seçersin?
Evde vakit geçirmek kesinlikle.
Tabii ki evde.
Evde vakit geçirmek. Ben evcimen bir, ev kuşu bir insanım.
Kanka değişir ya.
Neye göre?
Dönemsel yani. O an neye ihtiyacım varsa. Ama daha çok herhalde evde.
Galiba ev daha çok hoşuma gidiyor.
Adam!
Evde.
Ev daha, yani gezmeyi çok seviyorum ama yoruyor bir yerden sonra ve böyle hani evde huzur bulmayı çok seviyorum. O yüzden ev.
Evde vakit geçirmek. Ama ben mesela atıyorum arkadaşlarımla dışarıda buluşmaktansa
Ben de mi? Seçtim ya oğlum, evde
yani ev ortamında buluşmayı her zaman tercih ederim.
Biraz ev kuşusun yani.
Evet, para gitmiyor.
Dışarısı sosyal taklidi yapayım.
Taklidi yapayım.
<laughs> Sosyal insan taklidi yapacağım.
Ben hep dışarıda olmayı tercih eden, oksijen seven bir insanım. Deniz göreyim, kahvemi içeyim, iki lafın belini kıralım.
Samimiyetsiz Instagram fotoğrafları atayım. <laughs>
Yürüyüş yapalım. Biz küçükken...
Yine mi hikaye geliyor? Ne oluyor ya?
23 yıl önce tabii burada sayılı ev var. 2-3 tane falan. Babam sürekli beni alırdı. Küçücük çocuğum ben. Böyle elinden tutuyorum, yürüyoruz falan. Aa Gözdeciğim, burada bir ev yapılıyor. Gel evi gezelim. Göktürk'te olan bütün evlerin kaba inşaatını gezdim mesela.
Biz bu konuya nereden geldik ya? <laughs> Devam ediyoruz. Bunları...
İkisi aynı kişi mi?
Hayır kızım, nasıl tanımazsın Vıtıcın?
Ay Vıtıcın!
Efe Uygaç'la mı?
Vıtıcın.
Ya oğlum bak.
B.
Niye böyle yapıyorsun?
Efe'ye verdi.
Abi eminim onlar da bana bayılmıyorlar yani.
Fark etmez.
Onlar da sürekli bana giydirip duruyorlar.
Tamam, demek ki o zaman şu. Bunlar sana giydirmiş. Sen de kin tutmuşsun.
abi, Yok canım, ne alakası.
Şimdi anlamadım. Twitch yayıncıları ile ilgili mi video?
Yoksa böyle karma yapıp da hani Twitch yayıncısı diyeyim izlensin diye mi yapmış? Anlamadım.
Abi hayır. Efe Uygaç'ın ve yani Berkcan Güven mesela espri anlayışı benim espri anlayışıma çok uymuyor. Dolayısıyla hani gerçek hayatta da atıyorum aynı ortamlarda bulunsak hani kendimi çok yakın hissedemem gibi.
O yaptığı yayınları beğeniyorum. Bir de tabii Berkcan'dan da bir sempatim var yaptığı işlerden. Kendi kanalından da izlediğim videoları var. O yüzden Efe derdim.
Efe. Çünkü bu ne amka falan bayağı güldüğüm için yani zamanda hatta yarıldım yani bayağı.
Efe zeki bir çocuk. <laughs> Zeki bir arkadaşım olsun isterdim. Vıtıcın da komik ya. Vıtıcın'ı izledim biraz. Komik geldi yani. Galiba Vıtıcın derdim. Ben <laughs> komiklikten iler.
Egosu biraz daha düşük olan insanlara daha samimi olabiliyorum. Neden bilmiyorum. İkisine de baktığımda yani Efe Uygaç biraz daha böyle şey, daha düşük egolu böyle, daha böyle her yola gelebilecek bir insan gibi hissediyorum. Bu arada ikisini de tanımıyorum. Bu arada çoğunu tanımıyorum. Tamamen şey yani.
Evet. Yani videolardan gördüğüm kadarıyla falan.
Yaptığım yorumların altında böyle büyük nedenler yok yani.
Ferit'in karakteri bana daha yakın olduğu için daha kolay anlaşırmışım gibi geliyor. Ben de kılım.
<laughs>
Biraz. Onda da kıllık var.
Kılım ne lan?
Bir şeylere tahammül seviyesi benimkine çok benziyor.
Salak bir şey gördüğünde çıldırıyor.
Çıldırıyor.
Evet.
Ha, ben de çıldırıyorum.
Evet.
Ben her zaman Vıtıcın. Tanısam tanımasam üstteki sen olsan alttaki sen olsan Vıtıcın da Vıtıcın.
Çüş. Bizim biraz abarttın galiba.
<laughs> Ya benim biri sevmeyince ben içerleniyorum. Ağır rencide ediyor o da. Hey tabii salak falan <laughs> yaptı ya bana.
Evet.
Üzüldüm ben. Şimdi belki pişman olur diye
Niye Vıtıcı? Ha, belki pişman olur diye.
utandırma yöntemini seçtim.
Güzel. Evet. Vıtıcın dedik.
Vıtıcın!
Barda vakit geçirmeyi mi isterdin, meyhanede mi?
Barda. Barda.
Meyhanede tabii ki de.
Bak %10'luk bile pay vermiyorum. %100 barda isterim yani. Rakı sevmiyorum mesela çok.
Hı.
Balık da sevmiyorum. O yüzden beni de çeken bir şey yok yani zaten.
Aa. O zaman meyhaneyi seçmez.
Sence Gözde Gürbak hangisi?
Meyhane. Tabii ki de Gözde meyhane. Niye barı sevmiyorsun?
Al. Ben pub seviyorum.
Ha. Yine illa oturacağım diyorsun. Sohbetimi edeceğim arkadaşlarımla diyorsun.
Bırak bırak şunu! Bırak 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 bırak!
Dur lan dur. Sakin ol.
Al!
Oo.
Al sana!
Lan sadece benimle mi alacağım?
Al lütfen al! Nerede? İçime mi girdi?
Yok yok.
Nerede Burak?
Akrep akrep.
Yerde yerde sakin ol.
Öleceğim Burak!
Yerde.
Nerede?
Akrep o akrep.
<laughs> Soyundum.
Kolu nasıl aldı oraya?
O ne kene gibi.
İndirdi lan.
Ay Burak. Koluma bakar mısın?
Tabii ki de alttaki çok daha keyifli. Orada böyle dans da ediyorsun. Yemek de yiyorsun. Mezelerin geliyor falan. Hoş bir sohbet oluyor.
Sapken bar, arkadaşlarlayken meyhane.
Bar biraz daha kalabalık oluyor. Hani daha çok insan ne bileyim şu an korona şartları altında şey değil de bir de ayakta oluyorsun, daha rahat oluyorsun. Meyhanede böyle sabit kalıyorsun ya, ben onu sevmiyorum.
Allah'ım yarabbim beni de korkuttun ya. Ne oluyor diyorum. Bir şey yapmaz ki bu be.
Ay
Dur lan! Ezdin mi?
Ay çek bakayım. Ana! Bir daha bas, bacakları oynuyor. Can çek. Ulan ne öldürdün ne? Ben elime kafayı çalamam ama çöpe at.
Yani meyhanede efkara bağlayabilirsin orada ve etrafındaki insanlar şey yapabilir ya. Efkarlandı adam. Boş verin, rahat bırakın hani kendi kafasını. Barda öyle değil. Barda efkarlansan bira şişesi kırıyorlar kafanda.
Bugünkü kafayla meyhane. <laughs> 5-10 sene evvel sorsaydın bar derdim.
Ha.
Ya bir yaş ilerledikçe daha böyle dingin hayatı tercih etmeye başladım ben.
Ay Allah. Bırak.
Hakaret ettirtmeyin Beskok.
Tamamdır.
Sıçayım papına da meyhane işte geç.
Geldik sonraki o mu bu muya. Anna Deniz'le mi arkadaş olmak isterdin yoksa P Queen yani Pelin'le mi?
<laughs> Bunun cevabı belli. P Queen'le. İzledim birkaç videosunu ve aşırı güldüm ve keşke dedim arkadaş olsak. Yani gerçekten çok komik. Anna Deniz'de izledim. Ama onun şey bana hitap <laughs> etmedi tarzı.
P-Queen. Çünkü çok samimi geliyor bana. Çok böyle arkadaş canlısı geliyor.
Seçmiyorum.
Ya seç bir tane.
Lambayı seçebiliyor muyum?
Hayır.
Pelin ya.
Abi benden beklemeyin Twitch yayıncılarını seçmemi yani. Ne alaka?
İyi tamam hadi Pelin olsun.
Adamlar siz.
He?
Pelin olsun.
Üsttekinin adı neydi?
Anna Deniz.
Deniz'le biz. <laughs> Anlaya dilim dönmedi. Üzüm üzüme baka baka kararacağı gibi elma elmaya baka baka da kütürleşir <laughs> diye bir laf uydurdum şimdi. Maşallah inşallah bana da bulaşırdı güzelliği. Ben onunla. Alttaki arkadaşımız da güzel ama o daha güzel. Şuf duruş seviyorum.
Şu mu?
Google it.
Şehvetli.
<laughs>
Tövbe tövbe. Ne yapıyorsun?
Ben Anna'yı hiç bilmiyorum. Eminim o da çok tatlıdır, çok iyidir ama P-Queen daha böyle halkın içinden, daha böyle hani bizim her zaman takıldığımız karakterlere hitap eden bir
Anna daha Ben elime kafayı çalamam ama.
Abi beni salsanız da seçmeyeceğim oğlum. Tatile gideceksin oğlum. Tatile gideceksin. Diren. 2 gün daha diren. 2 gün daha diren.
O daha güzel. Şuf duruş seviyorum.
Şu mu?
Google it.
Açıkladım oğlum.
Şehvetli.
<laughs>
Tövbe tövbe. Ne yapıyorsun?
Ben Anna'yı hiç bilmiyorum. Eminim o da çok tatlıdır, çok iyidir ama P-Queen daha böyle halkın içinden, daha böyle hani bizim her zaman takıldığımız karakterlere hitap eden bir
Tatilden sonra seç abi. Nimo 50 lira yollamış. Söz yok, izlemeye devam. Seviyorum seni abi demiş. Bir 50 lira daha yollamış. Abi hayatında yaşadığın en garip olay ne?
Şey var.
Anna Deniz daha böyle üst tabaka mı yani?
Çok var ya.
Böyle bir elit tabakadan mı?
Yo öyle değil ama yani bu kadar güzel kızlar beni her zaman tedirgin etmiştir. O yüzden de çok sevmem yani.
Ha.
Gördüğüm kadarıyla yargılıyorum yani şu an. O yüzden hani Anna birazcık daha soğuk geliyor bana.
Pelin'e nazaran soğuk geliyor. Yoksa izledim, gayet güler yüzlü, eğlenceli bir kız. Ama Pelin daha çatlak, anladım hani gülüyor ediyor, her şeye gülüyor ya. Çok içten, enerjisi yüksek. O yüzden Pelin'le daha iyi böyle anlaşacağımızı düşünüyorum.
P-Queen kesin. Yani şey ikisini de izliyor.
Kesin diyorsun.
Yani ikisinin de daha doğrusu Tepkikolik izlemesini izledim. Anladığınız sürekli böyle şey ya gülüyor ya da işte bana ikiyüzlü diyor, işte hain diyor bir şey diyor.
Sana.
Ha, anladığınız şeyi var böyle. Bir alınganlığı var, anladın mı? Böyle bir şeylere yani nasıl söyleyeyim, bir yanlış anlayıp hemen bir şeyi 2 saat alınacakmış gibi bir hali var. Ama mesela P-Queen'de hiç öyle bir şey çekmem yani.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Uyuşturucu kaçakçısı olmak isterdim gerçekten.
Hayır abi.
Ne bu? Sevgi mi para mı?
Zengin ama uçsuz bucaksız parası olan bir arkadaşın olmasını isterdin.
Yani ha, ona para diyen yoktur herhalde.
Sadık bir arkadaşın olmasını.
Sadık bir arkadaş tabii ki de.
Sadık bir arkadaş tabii ki yani. %100 sadık bir arkadaş aynen.
Para mı? Sizin gibi çete.
Ben sadık dost.
Sadık dost.
Çünkü ben kimsenin parasını yiyemem zaten.
Alttaki insanın
Ha, paralı arkadaş mı? Sadık arkadaş mı? Para, sadık arkadaş oğlum, parayla ne ilgisi var?
Yukarıdaki mutsuz yani fotoğraftan bile belli.
Ya tamam bu.
<laughs> Başkasının parası beni mutlu etmez.
Aa çete bak. Nefret ediyorum sizden şu an.
O yüzden aşağıdakini tercih ederim.
Peki.
Sadık bir arkadaşım olsun isterdim. Çok şükür sadık arkadaşlarım var. Birden fazla var hem de.
Bir sürü zengin arkadaşım var. Hiçbir faydası yok bana.
Öyle değil ama çok. Anladın mı?
Bu arada benim çok zengin olup çok sadık arkadaşlarım da var yani. Hani
Var yine öyle var.
Malikanesi olur, hep arkadaşlarını çağırır, partiler, Malibu'ya gider, seni de yanında götürür bilmem ne, yanında.
Ha. Yok be. Ben hiç o hayatı hiçbir zaman özenmedim Burak ya. Ha, sadık arkadaş ki zaten benim etrafımda hep sadık arkadaşlarım.
Chat bayağı paracı çıktı, inanılmaz.
Bu böyle hani çok zengin bilmem ne falan diye insanları çok ötekileştiriyoruz abi. Onlar da gerçekten hepsi insan yani.
Ya oğlum eyvallah.
Anladın mı?
Bu sorunun ama konsepti o değil.
Bence zenginleri aşağılamıyorum. Bütün zenginler
<laughs>
Hayır oğlum, yaşamak zor deyip zengin arkadaş seçmek ne?
DM'den
Ne yapacaksın? Parasını mı yiyeceksin? Ne yani hani onu anlamadım. Şimdi paralı insanla yani paralı bir arkadaşın olup da sadık olması muhtemel bir şey zaten. Ben sizin mantığınızı <laughs> anlamadım amına koyayım. Bayağı arkadaş ararken parasına mı bakacaksınız? Zengin olmasına mı bakacaksınız? Ya <laughs> siktir git. Oğlum ben zengin olsam, çok zengin bir adam olsam ve insanlar benimle arkadaşlık kuruyorsa, param için kuruyorsa zaten siktir ederim. Yedirtmem ki yani. Siz yanlış yoldasınız arkadaşlar.
bana yazabilir. Hepsiyle arkadaş
Sanıyorsunuz ki parası sıçan adam para dökecek size.
Malibu'da evi olanlar var.
Hayır yani muhabbet ettikçe zaten arkadaşlığın pekiştirir.
Eğleniyor chat ya.
Sevmezsen şey yapmam. Ben paraya göre arkadaş olmam ki. Ama tabii ki Malibu'da evi olan bir böyle bir tık hani kanka ben arkadaşla Malibu'da evdeyim derim, anladın mı?
Evet.
Sadık olana.
Uçsuz bucaksız parası olan arkadaş. Ya şimdi burada böyle duygusal triplere girip sadakat demek de var.
Al lan.
Al lan sana para.
Al. Al hadi.
İşte böyle kafama balya balya deste atılsın istiyorum, anladın mı?
Şimdi yine iki tane Twitch yayıncısı göstereceğim.
Okey.
Hangisiyle?
<laughs> Güzel.
<laughs>
İki tane yayıncı görüyorum kardeşim şu anda.
Nerede ikinci yayıncı?
Abi üstteki tanıyamadın galiba.
Ya bu Burak çok adi herif
Tuğkan abi.
Tuğkan abi.
ya. Çok adi bir herif bu ya.
Şu anda.
Nerede ikinci yayıncı?
Abi üsttekini tanıyamadın galiba. Tuğkan abi.
Tuğkan abinin arkasında mı? <laughs> İkinci yayıncı.
Ya Burki.
Elraenn'de yani Tuğkan abiyle mi arkadaş olmak isterdin yoksa Da Squad'dan Burak'la mı?
Tuğkan abi buradan sevgiler ama Burki tabii ki de.
Tuğkan'la arkadaş olmak isterdim yani.
Adamsın. <laughs> Çok hızlı döndüm bak. Tam pu yapacaktım, adamsın dedim. Ayıp lan. Burak kendini koyarak burada niye şey yaptırıyorsun? Kafa karıştırıyorsun.
Ama Burki tabii ki de.
Tuğkan'la arkadaş olmak isterdim yani.
Cansın sana da kalp.
İsterdim.
Abi diğer
Ya Burak şu tipe bak, çay demle ya.
Valla ikinizi tanımasaydım Tuğkan abi derdim.
Niye?
Ama
Mesela
Helal lan sana. Kralsın lan.
Tuğkan'ın
Allah çarpar çünkü <laughs> seni seçersem. Bir şuna bak bir kendine. Ama hoş adamcağız.
Bundan sonra favorimsin.
Allah var yukarıda.
Gözde kendine eş aramıyorsun arkadaş ya.
Ama Burki'ye.
Burak Tatlıcı'yı bir yerden tanıyorum. Bayağı da beğeniyorum ben. Burak'ı seçerdim.
Kendinin en efendi fotoğrafını almışsın.
Estağfurullah abi.
Adamın da en böyle...
Oğlum.
Ne var lan fotoğrafta?
Seçtim.
He tabii şansla ya.
Yakışıklı olanı mı seçiyorsun, saçı başı dağılmış olanı?
Saçı başı dağılmış olanı <laughs> seçiyorum abi.
Şöyle yok, Tuğkan abiyle ben böyle yani yanındayken şey yapamam ya. Abi diyorum baksana. Yani aslında normalde kimse...
Rahat olamam mı diyorsun?
Evet. Yani yanındayken böyle bir şey oluyor ama sen...
Niye lan Ben bak bunu çok yaşıyorum ha. Niye bilmiyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Hayatınızda görüp görebileceğiniz en matrak taşak adamımdır. Yani ama beni böyle belirli mesafede tanıyan insanlar. Hayır hayır dur bekle, şu şeyi kaldıracağım. Çok gözüme rahatsızlık verdi. Ama bir şekilde şunu fark ediyorum. İnsanlar benim yanımda bir kasılıyor. Yani bu sadece şey değil. Twitch yayıncılığı öncesi de böyle. Ya bir kasılıyorlar abi bende. Niye bilmiyorum. Ve sürekli de şeyim böyle hani hop ne yapayım, memesini sıkayım, yoktur kafasına vurayım. Ha, rahatlasın diye insanlar. Ben de bir kasılma oluyor insanlar benim yanımda, anlamadım. Ya saygı da ne saygı farklı bir şey oğlum. Ya anladım ben şu an bizimki buradakiler için söylemiyorum. Genel olarak böyle bir sorun yaşıyorum. Böyle yanımda böyle bir kasılıyor insanlar, çok sinirleniyorum.
Senle <laughs> biliyorsun. <laughs> Konuşmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Tuğkan abi senden daha eğlenceli.
Helal lan.
Tanıştın mı?
Hayır.
Ben tanıştım. Çok sıkıcı. Efendim çok monoton.
Ben Tuğkan abiyi seçerdim.
Fotoğrafından dolayı mı?
Aynen, saçlarına bayıldım. Ben de öyle sakal ve saç bırakmak istiyorum. Ona bunları sorup ders almak istiyorum. O yüzden Tuğkan abiyi seçiyorum.
Devam ediyoruz. Klasik sorulardan birisi. Baş ağrısı mı, karın ağrısı mı?
Baş ağrısı abi.
Karın.
Bu sevmediğimiz anlamında.
Çünkü baş ağrısı konusunda çok tecrübe var. <laughs> Arkadaşlar Anıl'ın
Bugün geç gel.
Benim başım çok az ağrır. Başım çok ağrımadığı için 200 TL mi geldi? Vay amına, bu ne ya? Allah bereket versin. Yarın Nusret'te yemek yemeye gideyim. Abi beni tanımak istersen DC'deyim. Yarın yolculuk var zaten. İstanbul'da hep buradayım. Ha, lan bunu yapma işte. Yolla onu yapma. <laughs> Ondan sonra bak geçen gün sen sırf donate atıyorsun diye chatten ne dedi biri? Sen sırf bir cümle kurdun. Dedin ki DC'deyim hani. Chatten de biri ya milletin parası olunca konuşuyor dedi. Ben de o çocuğa kızdım. Dedim ki yavşak dedim, konuşmaya mı gidiyorum sanki dedim. Ben donatorlarıma, gifterlarıma hiçbir zaman normal bir prep'ten farklı davranmadım. Hiç o yüzü vermedim. Bana zaten donate atmak isteyen adam buna bağlıyorsa yüksek ihtimal 2 gün sonra bana donate atmayı bırakır. Çünkü o egosunu tatmin etmem başkaları gibi. O konuda lütfen tartışmayı kapatın. Hiç sevmediğim şeyler.
Gelmemiş sebeplerinden biri.
Evet. Aynen öyle. Çok çekti baş ağrısını Anıl. O yüzden direkt karın dedi.
Ya baş ağrısı çok yer
Polat Alemdar sağ ol kardeşim bu arada. Kesene bereket.
etkileyen. Beynim de orada ya hassas.
E mide?
<laughs> Başım ağrısı. Mide ağrıyabilir
Onu bu arada burada kızdığım şey donatorların kimisine. Bizde öyle bir algı var ne yazık ki arkadaşlar. Yani adamın parası var. Tamam mı? Donate'i çakıyor sana. Ki buna karşılık verdikleri için bu yüzü buluyorlar bence. Buna yüz diyorum. Çünkü hoş bir şey değil. Donate atıyorum. Bak ben seni paralıyorum. Bana ekstrem bir davranışta bulun. Benimle Discord'da sohbet et. Benimle arkadaş ol. Beni Instagram'dan takip et gibi. Parayla bir şeyler yaptırmaya çalışma ve buna okey diyen yayıncılar da görüyorum. Bence boş bir şey değil. Yani kesinlikle bu konuda insanları şımartmayın. Kimse kimseyi zorla para yolla demiyor. Ama yollayan da kendinde dur ben ekstrem bir davranışta bulundurturum, ayrıcalıklı olurum diye düşündürtmeyin veya düşünmesinler. Bu çok bence ince bir çizgi. Benim çok şükür donatorlarım öyle çok yok ama hani olanlar da hiç benden çoğu öyle bir şey istemedi. İsteyenler oldu. Ama hep rahatsızım. 50 izlenirken de bu böyleydi inanın. İzleyenler var biliyorlar zaten. Ama bazılarını görüyorum böyle hani koşa koşa gidip böyle onlarla zaman geçireyim de dur kaybetmeyeyim korkusuyla yaklaşım gösteriyorlar. Ben çok rahatsız oluyorum. Nimo 50 lira yollamış. Son param tatilden gel de hem 150 abone hem de 2500 TL para atacağım. Şu an atamıyorum, para yok, internet iş yaparak kazandığım için. Bu da <laughs> ayrı bir mantıkmış.
yani. Hop atarım geçer hop.
Baş ağrısı. Ya karın ağrısı çünkü ne olduğu belli olmayan şeyler olabiliyor, anladın mı? Sıkıntı olabiliyor yani. Hani atıyorum miden çok bozuk diyelim belki de.
Evet.
Ama baş
Bu arada ben de baş ağrısını seçiyorum ya.
ağrısı genellikle çok su içince geçiyor.
Ay Allah verme. <laughs> Hiçbirini yani. Ne yapacağım? Başta çok kötü biliyor musun? Zonkluyor falan, beyin kanaması gibi mideni de bulandırıyor. Karın.
Baş ya. Baş ağrısı hep oluyor ya genelde. Ama karın ağrısı daha nadir olan bir şey.
Evet.
En azından bende öyle yani.
Baş ağrısına artık böyle bir alışıyor insan bir süre sonra. Hani böyle kabul edilebilir oluyor. Ne kadar yüksek olur uyurum geçer diyorsun en kötü yani.
Şey karın ağrısı kötü. Seni uykundan sürekli uyandırıp o tuvalete götüren var ya, altına sıçtıran.
Abi baş ağrısı, karın ağrısı. Abi ben karın ağrısına gelemiyorum. Baş ağrısına da gelemiyorum ama baş ağrısını birazcık daha böyle tolere edebiliyorum vücudumda. Hani birazcık daha dinginleyebiliyorum ama karın ağrısı çok fena bir şey.
Abi karın ağrısında dışarıdayken altına sıçma gibi bir ihtimalin de var. Sıçarsın.
La olur mu öyle bir bağlantım var?
Evet.
Hayır lan manyak.
Nasıl hayır?
Senin başına hep o gelmiş demek ki, sen niye onu...
Benim hiç boşu boşuna karnım ağrımaz yani.
Devam ediyoruz hacı. Şimdi burada iki tane yayıncı görüyoruz.
Aa bu hype değil mi?
Evet, kendine müzisyen yani Kemal'le mi arkadaş olmak isterdin yoksa...
Kemal'in saçları bu kadar mı lan?
Evet.
Vay maşallah.
Hype Çağrı'yı bilmiyorum, çok özür dileyerek.
Abi Çağrı'yı çok tanımıyorum.
Ya çok tanımıyorum.
Ben Hype Çağrı'yı çok bilmiyorum.
Ne oldu?
Tanımıyorum.
Çağrı'dan istersen birkaç video falan izleyelim şöyle.
Çağrı'yı tanımıyorum. İzleyelim bakalım.
Nasıl birisi olduğunu anlayalım.
Güne geldik. Çok böyle ansızın oldu yani gerçekten. Bakalım içeride bir güzel bir kahvaltımızı yapalım.
Spontane olarak at çiftliğine gelmiş.
Nasıl imkanı?
<laughs>
Esprili, komik. Kendi müzisyen. Espri anlayışımız kendi müzisyenle daha yakın gibi geldi bana.
Ben birkaç kere izledim kendi müzisyeni, böyle kesitlerini. Komik yani bayağı, onun arkadaş olmak isterdim. Beni güldürürdü. <laughs>
Bilmiyorum, Hype'la herhalde arkadaş olmak isterdim. Yani Kemal'i biraz tanıyorum az çok. Hype'ı hiç tanımıyorum. Onunla da birazcık tanışmış olayım.
<laughs>
Kemal benim düşünemeyeceğim şeyleri kesin düşünür gibime geliyor, anladın mı? Çünkü kafamız çok farklı onunla. O yüzden onunla arkadaş olmak
Okey.
Kemal'le daha kafalarımız uyuşur gibi geliyor. <laughs> Sebebi yok.
Hype'la niye uyuşmaz?
Tanımıyorum yani çok. Sadece çok böyle şey bir adam geldi bana, böyle çok vokal, böyle çok aa böyle hani şey.
Gaz mı?
Gaz, evet gaz yani.
Ha,
böyle gaz bir adam olunca karşıdan böyle çok bir okey falan oluyorum yani, anladın mı? Hani böyle bir muhabbet ilerlemez yani.
Espri anlayışı daha bana yakın olduğu için Kemal'i seçerdim. Hype sanki böyle her şeyle çok dalga geçebilecekmiş gibi geliyor yani hani.
Kendine müzisyenin troll hareketleri bana bazen komik geliyor. Çağrı'yı tanımadığım için kendine müzisyen diyorum.
Fotoğrafı nasıl sadece? Nasıl fotoğraf seçmişim?
Afrika dere kurbağası gibi fotoğraf seçmişsin.
Benim de saçlarım kıvırcık da kıvırcık kullanmaktan sıkıldım.
Şey gibi değil mi ama?
Avına yaklaşan timsah gibi.
Tam sudan çıkacak, raş diye yakalayacak. Tam öyle.
Öyle bir potansiyeli var zaten.
Güncecim, bir televizyon veya sinema ünlüsü olmak mı isterdin yoksa sosyal medya ünlüsü olmak mı?
Yukarıdaki olmak
Sinema bu arada.
İsterdim. O yoldan vazgeçtiğim için bazen böyle bir tırsıyorum, şey oluyorum, pişmanlık
Yani televizyon, sinema.
Gerçekçi konuşmak gerekiyorsa benim mesleğim olarak,
demeyeyim de. Güzel böyle kaliteli bir oyuncu olup sağlam projelerin altına imza atmak isterdim. Ki hedeflerimden biri de o. Bekleyin bakalım.
oyuncu olarak tabii ki de sinema ve dizi.
Ben televole zamanı çocuğuyum. Ve kültürüm de hiç değişmedi maalesef mi diyeyim artık buna bilmiyorum.
Tamam.
Maraba televole ha daki evet ünlü sanatçı Gözde Gürbak Bodrum'da kimle yakalandı daki Gözde Gürbak olmak istiyorum.
Kesinlikle sinema. Çok ofansif olacak ama hak edilmiş, daha hak edilmiş geliyor bana.
Ha, diğerleri daha sosyal medyada daha kolay yoldan.
Anladın mı demek istediğimi? Evet. Orada garip oyunlar dönüyor gibi hissediyorum ama televizyonda yani hani senaristi var. O zaten oyunculuk eğitimi almış falan. Hani böyle daha temelli
Bazen o da bana çok garip geliyor. Mesela çok böyle ünlü, çok güzel oyunculuk yapan ve de güzel imzalar atmış yani projelerinde güzel imzalar atmış oyuncuların böyle bazen Instagram hesabına falan denk geliyorum. Adamın böyle 140 bin abonesi var, takipçisi var, 100 bin var. Ulan adamı tanımayan yok. Çok güzel işler başarmış. Takipçi yok adamda. O yüzden sosyal medya fenomenleri böyle şaşırtıyor bazen yani. Benim kendi mesela Instagram'ım da beni şaşırtıyor da diğer şeyler. Garip.
bir şey gibi geliyor. O yüzden televizyon sinema ünlüsü olmak isterdim.
Sinema oyuncusu olmak isterdim.
Spot ışıklar gelsin üstüme.
Evet.
Kırmızı halıda yürüyeyim.
Severim. Aynen.
Playboy kızları gelsin yanıma akşam bilmem.
Evet.
Hep bunun derdi peşindesin yani.
Aynen öyle.
Bir de şeyi çok güzel. Çoluğun, çocuğun, torunların yani sittin sene o kalacak abi. O çok değerli bir şey. Böyle torunun torunu izleyebilecek, bak bu benim dedenin babasıydı falan diye ne bileyim atıyorum.
Aynen öyle.
Her şeyi söyledin. Hiç beni bana söylenecek laf bırakmadın.
Allah Allah.
Film yıldızı olup 1 milyon kişinin seni bilmesi mi yoksa işte sosyal medya fenomeni olup 10 milyon kişinin seni bilmesi mi gibi bir soru olsaydı mesela ben yine filmi seçerdim.
Ha o kadar diyorsun.
Çünkü o hani yaptıkları oyunculuğun başarısına olan saygımdan ötürü hani keşke ben de öyle
Anladım.
Artı bir.
olabilsem tarzında bir yaklaşım var.
Benim hep böyle hayalim şeydi küçüklüğümden beri. Bir süper kahraman filminde süper kahraman olmak. Bunu alt metninde de şey atıyor yani çocukları çok iyi etkileyebiliyorsun yani.
Evet.
Onlara iyi örnek olabiliyorsun falan. Ama bu zamanla influencer olunca daha iyi insanlara örnek olabileceğini gördüm. Çünkü orada kendini sanan bir süper kahraman sahte yani. O yüzden influencer'la daha çok insana böyle iyilik, güzellik, çocuklara daha böyle
Doğru.
Bir sallandım da.
iyi örnek falan olabileceğini düşündüğüm için influencer seçiyorum.
Jahrein'le mi arkadaş olmak isterdin yoksa
Ne 600'ü ya? Oha işte seni bu yüzden seviyoruz abi. Hiçbir zaman kendini bozmadığın o şeyleri de makarasına söyledim. Çok kral adamsın demiş Polat. 600 lira olmuş. Polat sen parayı nereden buldun çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun 2 gündür?
Unlost yani Can Tuğla mı?
Jahrein'de. Seviyorum Jahrein'i, bilmiyorum neden. <laughs> Seviyorum yani.
Yakın buluyorum kendimi diyorsun.
Yakın buluyorum kendimi aynen.
Böyle oyuna ömür adamı bana göre değil. O yüzden
Söylemiyorum.
Üstteki abi.
<laughs> Jahrein.
<laughs> O yüzden. Jahrein.
Cantu derdim. Çünkü çok pozitif geldi. Bir de Jahrein'i de sevmiyorum o yüzden. <laughs> Alttaki seçiyorum.
Neden seviyorsun?
Ya bizim videomuza tepki vermişti. Çok bilmiş bilmiş yorumlar <laughs> yaptı. Sinirim bozuldu.
Olabilir, tamam.
Yok Almanca'da Jahrein, Jahrein deniyor da aynı diye okunuyor da.
okey.
Böyle bir sinirim bozulmuştu. O yüzden bilendim onu.
Sana mı demişti bunu?
Evet, laf sokmuştu. <laughs> O yüzden bilendim.
Ha.
Ahmet abi yine bana daha yakın geliyor. Çünkü o da böyle şey, troll bir adam.
Jahrein'i tercih ederim. Çünkü ben insanların oynadığı oyunu izleyeyim diye bir şey, yani öyle bir kültürüm yok benim. O yüzden hani sohbet.
Sen evet, sen de sohbet edelim.
Evet yani oturayım, izleyeyim, dinleyeyim.
Cantu çok pozitif diye tahmin ediyorum. Ben onun enerjisini emip boğarım gibi geliyor bana. <laughs> O yüzden <laughs> Ahmet abiyi seçiyorum.
Unlost. Çünkü Jahrein gerçekten her şeyden bir şey bulabilecek böyle. Mesela ben bir şey dedim, ona dalga geçebilecek. Anladın mı? Hani sürekli böyle laf sokabilecek. Yani bir dur ya, anladın mı? <laughs> Yani bir normal takılalım aslında, değil mi?
Bölümümüzün sonuna geldik.
Kadar mı?
Evet Günceciğim. Bu kadar mı dedin? Yaklaşık 16 dakika 20 saniyedir kayıttayız.
Biraz daha o mu bu mu?
Evet Buğra'cığım, bölümümüzün sonuna geldik efendim.
Değişik bir bölüm olmuş. <laughs> Ama yani taktik çok iyi. Burak aferin, iyi taktik kurmuşsun kardeşim. Araya serptirip. Ben şeyde çok eğlenmiştim ya. Tepkikolik'in önceki videolarında gittiğimizde o neydi onlar? Dur bakayım. Tepkikolik Twitch. Bu ne lan? Ha buna gidememiştim. Bir şey olmuştu. Bak burada bizim şey vardı. <laughs> Bak şimdi bak şunu izleyin abi. Bak bak.
Şeylerden bir tanesidir bu.
Göstereyim.
Bak bak.
Oğlum bu video zamansız ya. Ne zaman izlesen gülersin ya.
Bu işin raconu nedir biliyor musunuz?
Elraenn.
Normalde
<laughs> Ananı sikeyim, ananı sikeyim, amına koyayım. Bak bunlar 50 defa izlemişler, yapmacık gülüyorlar bak, fark ettin mi? <laughs> Elvin de bak.
Avradını sikeyim.
Bak bu zorla gülme. Bu ayıp olmasın, tepki videosundayım zorla güleyim şeyi. Bakışı.
Ağzının suyu muyu aktı amına koyayım.
Kediler uzaylı ya. Galiba harbiden.
Ya. <laughs> O nasıl gülüş lan?
Kediler uzaylı.
Bütün evi yakıyordu değil mi bu? <laughs> Evet. Burak'a teşekkür ediyoruz buradan, gene bizi koymuş, bir telif atalım.